Ben bin dokuz yüz yetmiş yılında Kırıkkale'de doğdum. on altı yaşındayken bir yaralama yapıp cezaevine girdim. on sekiz yaşında cinayet iftirasına maruz kaldım. kırk yaşındayken de oğluma saldırı olduğu için birini vurmak zorunda kaldım. Toplam üç kez hapishane hayatım oldu. üç farklı suçtan toplam sekiz yıl kadar cezaevinde yattım. E bak dedi Harun Tanrıverdi dedi hırsız bir suç işler, işte bir hırsızlık yapar sana iftira atar. Ulan dedim bana kimse iftira atamaz, bana iftira atacak adam anasından doğmadı, asarım, keserim, öldürürüm ama yardırıyorum yani. O bir hafta aşırı derecede stresli geçti, bunalımlı geçti. Ya anlatılacak gibi değil yani kafam patlayacakmış gibi hissetmiştim. Yani beynim kafatasımdan fışkıracakmış gibi hissettim. Yani birine kızdığım zaman e, asla onu tekrardan sevemiyorum. Yani onu her gördüğümde beynimi tırmalayan bir şey olduğunu hissediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle sabıkalanmasınlar. E ne bileyim gayrimeşrunun kesinlikle ve kesinlikle sonu yoktur. Yani hiç kimse sonuna ulaşamamıştır. Bu işin sonu belli zaten. Ya cezaevine gireceksin ya mezara gireceksin. E, cezaeviyle mezarda ikisi aynı şey diyebilirim. Yani bu dünyada biraz daha fazla sıkıntı çekmiş sayılırsın cezaevine girerek.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, teşekkür ederim.
Abi kısaca kendini bize tanıtır mısın?
Ben bin dokuz yüz yetmiş yılında Kırıkkale'de doğdum. on altı yaşındayken bir yaralama yapıp cezaevine girdim. on sekiz yaşında cinayet iftirasına maruz kaldım. kırk yaşındayken de oğluma saldırı olduğu için birini vurmak zorunda kaldım. Toplam üç kez hapishane hayatım oldu. üç farklı suçtan toplam sekiz yıl kadar cezaevinde yattım.
Abi iftiradan dolayı girdim demiştin. Bunu biraz anlatır mısın?
Aslında iftirayı bir nevi ben Rabbimden istemiş gibi hissediyorum kendimi. Daha sonra anladım bunu. O tarihte bir arkadaşımla çarşıya doğru yürüyerek gidiyorduk. E bana dedi ki o kardeşimiz de hatta polis memuru oldu. E bak dedi Harun Tanrıverdi dedi hırsız bir suç işler, işte bir hırsızlık yapar sana iftira atar. Ulan dedim bana kimse iftira atamaz. Bana iftira atacak adam anasından doğmadı. Asarım, keserim, öldürürüm ama yardırıyorum yani. Bana hiç kimse iftira atamaz dedim. on gün geçmedi bu olay gerçekleşti. Bir de o şahsın bana iftira attığı anı yaşadığım için dedim he ben demek ki Rabbime büyük konuşmuşum ki Rabbim bana bu şeyi verdi. Bu, bu arada şeyi de belirtmek isterim. Zaten Rabbim insanları kınadığı şeylerle imtihan edermiş. Ben Rabbime büyük konuştuğum için beni o şekilde imtihan etti ve Allah inşallah affedecektir. İsyanımdan da tabii defalarca tövbe ettim, vazgeçtim. İnşallah affedecektir.
İnşallah. Cezaevinde seni en zorlayan şey neydi?
En zorlayan şey evladıma bir saldırı söz konusuydu. Takip söz konusuydu. O bir hafta aşırı derecede stresli geçti, bunalımlı geçti. Ya anlatılacak gibi değil yani kafam patlayacakmış gibi hissetmiştim. Yani beynim kafatasından fışkıracakmış gibi hissettim. O derece çaresiz kaldım. Uçarak bile hasmıma ulaşabileceğimi düşünmüştüm. En çok ondan etkilendim.
Peki cezaevi psikolojisi nasıl?
E, Dört duvar arasındasın, yani hürriyetin elinden alınmış, çaresiz, bitap, yani hayattan kopuyorsun bir nevi. Bir daha hiç çıkamayacakmış gibi hissediyorsun ama tabii umutsuz da yaşanmıyor. Her zaman bir umut vardır. Süre geçtikçe de bu umut azalıyor. İntiharı bile düşünebiliyorsun yani.
Peki cezaevinde nasıl vakit geçiriyordunuz?
E ben kendime meşgale bulmuştum. İşte ilk girdiğim dönemlerden itibaren zaten biraz da maddi açıdan geçimimi sağlayabilmek için boncuk yapımını öğrendim. İşte maket gemi yapımını öğrendim. İlk seksen sekiz yılında, daha doğrusu seksen sekiz yılında girdiğim dönemde ayakkabı tamirciliği yapıyordum. İşte gerek gardiyanların gerek mahkumların ayakkabılarını tamir ederek tabii ücret karşılığında geçimimi sağlamaya çalışıyordum.
Peki abi hiç cezaevinde işkence gördün mü veya buna şahit oldun mu?
İşkence darp yaşadım. İşkence boyutuna geçmedi. İşkenceye ramak kalmıştı aslında bir seferinde. seksen dokuz yılında olsa gerek genç bir gardiyanla tartışmamız oldu. Kapıyı açtı, direkt aldı beni dışarı. Tabii diğer gardiyanlara da haber verdikten sonra. Aldı dışarı, işkenceye hazırlardı. Yani resmen meydan dayağı atacaklardı ki bu meydan dayağı atacaklar kişilerin içinde de benim abimin arkadaşı bile, sivilden tanıştığımız vatandaş bile vardı. Yani orası bir dört duvar, apayrı bir dünya yani. Orada abi kardeşlik olmaz, baba oğulluk olmaz, kimse kimseyi gözetmez. Adam bir nevi görevini yapıyordur ama o adam bile beni darp etmeye, beni dövmeye hazırdı yani. İşkenceden kıl payı kurtuldum diyebilirim cezaevinde.
Peki hiç unutamadığınız bir anınız oldu mu?
Çocuğumun takibinde olmuştu. Ayrıca işte sakız çiğnemesine aşırı derecede kızıyorum. Onu hiç unutamıyorum. Bazı arkadaşlıklar hiç unutulmuyor. Örneğin bir çiğ yumurtaya hasreti unutamıyorsun. Aa, bir zamanlar bu yumurtaya ne kadar hasrettim diyebiliyorsun. İşte bir yemek yerken otomatikman aklına gelir. Vay anasına ve bir zamanlar buna ulaşabilmek ne kadar zordu, mümkün değildi diye düşünüyorsun. E onlar tabii unutulmuyor. Yani zaman zaman hayat sana hatırlatıyor onu.
Peki abi cezaevinde en çok neyi özledin?
Her şeyi özlüyorsun ya. Çiçeği, böceği, yani sokak köpeğini bile özleyebiliyorsun. Dokunabilmek ihtiyacı hissediyorsun. E bir dönem kedi besleniyordu. İcabında kedi sevebiliyordun. İşte kuş vardır, muhabbet kuşu, onu sevebiliyorsun ama yine de her şeyi özlüyorsun. Özellikle ve özellikle doğayı özlüyorsun. Mesela cezaevinde yatarken bir araç sesi duyarsın yola yakınsa. O aracın içindeki insanları hayal edersin. İşte vatandaş eşini yanına almış. Sohbet muhabbet şeklinde yoluna devam ettiğini hissediyorsun. İşte tabii o tarihlerde araç kullanmayı da bilmiyordum. Şoförlüğüm yoktu ama işte üçüncü vitese taktı, arabayı bağıttırdı, dördüncü vitese taktı gibi. Yani dışarıdan gelen seslere göre bile zaman geçirebilmek açısından biraz da onları hayal ederek acın bir nevi katlanıyor diyebilirim yani.
Peki abi cezaevine girdiğin için pişman oldun mu? Veya geriye dönseydin aynı şeyleri yapar mıydın?
Yapmazdım, yapmazdım derken fırsat vermezdim. Zaten beladan kaçmanın en güzel yolu belaya ihtimal vermemektir. Belaya ihtimal vermezdim. İlk yaptığım yaralamadan dolayı çok pişmanım. Çünkü bir damga yedim. O damgayı da hayatım boyunca taşıdım ki onun zararını da defalarca ve defalarca gördüm yani.
Peki cezaevi sana neler kattı abi?
Cezaevi beni pişirdi bir nevi. Zaten ben çocukluğumdan beri olgun biriydim ama hapishane biraz daha pişirdi diyebiliriz. Tabii herkesi pişirmiyor maalesef. E, herkese aynı şeyi katmıyor. Kimi ıslah olarak çıkıyor, kimi aşırı derecede e, suça meyilli olarak, suçu öğrenmiş bir şekilde çıkıyor. Özellikle çocuk ıslah evlerinde ıslah olabilen çok azdır yani. Hepsi birbirine özentidir. Aa o kendine faç atıyor, ben de atayım. O işte isyan ediyor. Zaten özellikle çocuk koğuşlarında isyankarlık çok yaygındır. O ona özenir, o ona özenir. Bir nevi suçu daha çok öğrenerek cezaevinden çıkıyorlar. Tabii herkes için geçerli değil.
Abi cezaevinde biriyle düşmanlık yaşadın mı?
Oldukça çok yaşıyorsun. Zaten dediğim gibi küçücük bir yer. Zaten düşünceler küçük, fikirler küçük, alan küçük. İster istemez küçücük şeyleri büyütebiliyorsun. Bir kızgınlığı bile nefrete dönüştürebiliyorsun. İşte halen hapishane aslında bana biraz da bunu öğretti. Yani birine kızdığım zaman e, asla onu tekrardan sevemiyorum. Yani onu her gördüğümde beynimi tırmalayan bir şey olduğunu hissediyorum. O insana karşı nefretim her geçen gün artıyor ve büyüyor diyebiliriz. Tabii bu benim psikolojik rahatsızlığımdan da kaynaklanıyor olabilir ama kızdığım birini zaten sürekli yüz yüze bakıyorsun, karşı karşıya geliyorsun, göz göze geliyorsun zaman zaman. Her ne kadar istemesen de zaten koğuş değiştirebilmek de çok mümkün değil. Oldukça zor. Katlanmak zorundasın. Bir nevi sabretmeyi de orada öğreniyorsun. Sabretmek zorundasın.
Peki abi cezaevinde koğuş ağası nasıl olunuyor? Her cezaevinde koğuş ağası olur mu?
Her cezaevinde koğuş ağası olmaz. İzmit C tipinde koğuş ağalığı vardı. E diğer hapishanelerde, diğer koğuşlarda koğuş ağalığını görmedim. E koğuş müvessildir aslında. Yani koğuş müvessili idareyle arasın, aranızda, mahkumun arasında bir basamaktır. Şikayetini koğuş müvessiline bildirirsin. Koğuş müvessili idareye yansıtır. Şahsi halletmen gereken konularda dilekçe yazarak müdüre çıkabilirsin. Koğuş ağalığı sadece o cezaevinde vardı ve o cezaevinin bütün koğuşlarında oluyordu bu koğuş ağalığı. Orada da tam anlamıyla bir koğuş ağası diyebiliriz. Yani televizyondakilerine yakın, filmlerdekilerine yakın bir koğuş ağalığı var diyebiliriz. Sadece o cezaevi için. Şimdi o cezaevi de yıkıldı.
Peki abi cezaevine suç aleti sokmak dizilerdeki gibi kadar kolay mı? Buna hiç şahit oldun mu?
Her şey para aslında. Yani gücün varsa silah bile sokabiliyorsun cezaevine. Günümüz şartlarında oldukça zor olmasına rağmen imkansız değil.
Peki abi cezaevinde hiç isyan çıkarttın mı veya bir isyana şahit oldun mu?
Büyük bir isyana şahit olmadım. Yani kalabalık kavgalar olmuştur. İsyan boyutuna geçmemiştir. Kendi aramızda yatıştırıp işte bazen idarenin de gelip sakinleştirdiği, ayırdığı olmuştur.
Peki cezaevinde tanışıp unutamadığın biri var mı?
Tabii seksen sekiz yılında bir abim vardı. Çok değerli, saygıdeğer bir abim. E, halen görüşüyoruz. Bir süre sonra birbirimizi bulduk. Hatta o benden önce çıktı cezaevinden. İzmir Buca cezaevinde beni buldu. Artık nasıl buldu bilmiyorum. Oraya ziyaretime gelmişti. Ben henüz çıkmamıştım. Bir süre irtibatımız koptu. Tabii teknoloji ilerlediği için oğluma dedim, oğlum bul bakayım bu abini. Buldu, yazdım. üç yıldır da görüşmekteyiz şu an.
Cezaevinde inancına daha mı sarılıyorsun abi?
İftiraya uğradığım dönemde aslında isyankar oldum diyebiliriz. Çünkü suçsuz yere ben hep şuna inanmıştım. Suçsuzum dedim ya. Rabbim suçsuz yere beni yakacak hali yok ya. Yani cehennem bir nevi hapishane cehennem gibidir. Beni canlı canlı yakacak hali yok ya dedim. Allah haklıyı haksızı biliyor. Er veya geç bu ortaya çıkacaktır dedim. Ceza aldıktan sonra, daha doğrusu cezam kesinleştikten sonra zaten bulunduğum hapishanede de isyankar çoktu. Yani mecburen sen de ortama uyuyorsun ve isyankar oluyorsun. Tabii e, Rabbim affedecektir. Neden affedecektir? Benim düşünceme göre bana iftira atan şahıslar benim günahlarımı üstleneceği için affedecektir diye düşünüyorum. Rabbim inşallah affeder. E, bundan da son derece pişmanım. Rabbim affetsin ya o günahlarımı. Yani o şeyi atlattım aslında bir süre sonra isyan etmeyi de, fakat oldukça geç oldu. Aslında bir nevi iki bin on yılında cezaevine düştüğüm dönemde Rabbim beni cezaevine düşürdü diye düşünüyorum. Çünkü bana çevreden soruyorlardı işte kardeşim beş vakit namazını kılar. E bana da defalarca söylemiştir. Ben diyordum kırkından sonra başlayacağım. İşte kırkından sonra kılarım. O kırkı defalarca söylemişimdir ve kırk yaşına geldim. İbadete başlamadım. E Rabbim de dedi ki sen kırkından sonra ibadete başlayacağını söylemiştin. kırk yaşına geldim başlamadın. Hadi bakalım gir cezaevine de başlıyor musun başlamıyor musun görelim dedi bir nevi. Ki cezaevine girdim zaten otomatikman aklıma geldi. Ee, dedim ben Rabbime böyle söz vermiştim. Çevreme böyle söz vermiştim. Başlamadım ve ibadete o zaman başladım. Hapishane hayatım boyunca da iki bin on yılındaki hapishane sürecim boyunca da ibadetimi gerçekleştirdim. Allah kabul eder inşallah. Ve cezaevinden çıktıktan sonra da bir süre devam ettim. Hatta cezaevinden çıktığımda abim sürekli içen, alkol alan biriydi. Beni almaya gelmişti. Arabaya biner binmez hemen bana bir alkol uzattı. Dedim bırak onu bırak. Beni dedim en yakın camiye götür. Bir şükür namazı kılayım. Çünkü ben on yıl ceza almıştım. Yine orada Rabbimin de yardımıyla cezam beş yıla düşürüldü. Yargıtay bunu fark etti. beş yıla düşürdü ve daha erken çıktım. O benim için artı bir bayramdı. O bayramı da şükür namazıyla kılma isteği duymuştum. Çoluğumu çocuğumu görmeden önce.
İftiraya uğramış birine nasıl bir şey tavsiye edersin?
Ya Allah'a iman, ahirete imandan bahsetmek isterim. Yani hiçbir suç cezasız kalmaz. İlahi adalet er veya geç tecelli edecektir. Bu dünyada tecelli etmesini şahsen istemem. Çünkü bu dünyada girecek on sene, yirmi sene. Tabii benim bana iftira atanlar için geçerli değil bu. Zaman aşımına uğradı. Bir gün bile ceza almazlar. Çıksalar biz öldürdük, İbrahim'e iftira attık deseler bile bir gün ceza almazlar. Ahirete bırakmalarının en uygun ol- olacağını düşünüyorum. Ben şahsen artık ahirete bıraktım. Bir güler yüz bile tebessüm sayılıyorsa her suçunda mutlak bir cezası vardır. Rabbim ahiretimizi güzel eylesin inşallah.
Son olarak abi eklemek istediğim bir şey var mı?
Özellikle genç, hırçın, agresif gençlere tavsiyelerde bulunmak isterim. Kesinlikle ve kesinlikle sabıkalanmasınlar. E ne bileyim gayrimeşru'nun kesinlikle ve kesinlikle sonu yoktur. Yani hiç kimse sonuna ulaşamamıştır.
Bu işin sonu belli zaten. Ya cezaevine gireceksin ya mezara gireceksin. E, cezaeviyle mezarda ikisi aynı şey diyebilirim. Yani bu dünyada biraz daha fazla sıkıntı çekmiş sayılırsın cezaevine girerek. Kesinlikle ve kesinlikle sabıkalanmamalarını tavsiye ederim.
Abi bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Amin kardeşim. Rabbim sizden de razı olsun inşallah.